30 günde 30 kitap okunur mu? Evet, okunur. Sıkıcılıktan kurtulmak için bir sonraki hamlemiz şu. Sürekli yeni şeyler oku ve öğren. Kitap okumaya bak. Şimdi bak bununla ilgili de o sırada biz tam şey yapıyorduk eşimle. 30 günde 30 kitap challenge'ı başlattık. 30 günde 30 tane kitap okuyacağız dedik. Ve her gün Instagram'da hangi kitapları okuduğumuzu paylaştık. Ve böyle hatta o kadar böyle ilgi çekti ki bu bir sürü arkadaş da bize katıldı sonra. Yani bu 2 kişi yapıyorduk. Sonra işte 5-6 kişi, 7 kişi falan herkes birbirinden özenip böyle kitaplarını paylaşmaya falan başladı. Bir küçük bir hareket oldu yani. İşte 30 günde 30 kitap okunur mu? Evet, okunur. Yani kafaya koyarsan, hedef koyarsan, yani bunu nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Bütün kitabı baştan sona literal her şeyle okumana gerek yok. O kitaptan ben ne alacağım? Stratejik okuma diye bir şey var. Saldırarak okuma diyorum ben buna. Saldırarak. Yani ben bu kitaptan, mesela şu kitap çok kalın diyelim. Bunu bitirmeme imkan yok. Bunu zaten almadım 30 gün programı. Böyle kalın kitapları bir kenara bıraktım bu arada. İnce kitaplar seçtim yani. Ama diyelim şu kitabı ben bir günde bitiremem ama 3 günde şey yapabilirim yani. Hani ne var ne yok 2-3 günde hani bayağı bir içinde ne var ne yok 2-3 günde çok rahat bitirebilirim yani. Nasıl yapıyorum bunu? İçindekilere bakıyorum. İlginç olan kısımları hızlıca göz atıyorum. Başına introduction okuyorum kitabın. Sonucuna da bakıyorum. O sonra aralardaki kısımlardan içerik listesinden seçiyorum ve hızlı hızlı böyle göz gezdirerek okuyorum. Yani ilgimi çeken ne var burada? Bazen de rastgele, ortadan, sondan rastgele okumalar yapıyorum. Çapraz okumalar yapıyorum. Bakalım bunun içerisinde beni ne sürprizler karşılaşacak? Yani karşılayacak. Yani hangi sürprizlerle karşılaşacağım? Hani beklediğim gibi mi? Mesela içinde bu kişinin bir sürü insanla yapılmış röportajlar var, stratejiler var. Tools of Titans, Tim Ferriss'in kitabı. Dünyanın en böyle önde gelen işte milyarderleri, sporcuları, başarılı insanları, onlarla yapılmış kısa röportajlar aslında. Ama çok böyle pratik tavsiyeler. Hepsinde pratik pratik, çok böyle kısa kısa tavsiyeler var yani. Dolayısıyla böyle boş zamanda çok rahat okuyabilirsin. Hatta böyle ben elime kalemimi alıyorum, çok hızlıca işte ha şurası çok enteresan, bu fikir üretip hemen yazıyorum o sırada. Yani bir şeyi okudunuz diyelim. Eğer unutmak istemiyorsanız çok hızlı yanına kısaca not almanız, defterinize not almanız lazım.
Yoksa bil ki %90'ını unutacaksın yani okuduklarını. Yani o okuduğun bilgiyi aksiyona dönüştürmek istiyorsan mutlaka not alman gerekiyor kendi dilinde. Mesela ben Türkçe not alıyorum mümkünse. Ya da İngilizce ne yapacağımı, ben bunu nasıl kullanacağım ona yoğunlaşıyorum. Yani ben bu bilgiyi nasıl kullanırım? So what? Ne işime yarayacak? Nasıl bir ilham geliyor bana orada? Buna yoğunlaşıyorum ve hızlı hızlı hayatımda uygulayabileceğim tavsiyelere dönüştürüyorum. Ne yapacağım ben burada? Ne çıkacak? Çok hoşuma giden bir şey varsa o sayfayı katlıyorum. İşte üzerine işaret koyuyorum. Mümkünse dijitalinden o quote'u kopyalıyorum. Medium'da bir sayfaya atıyorum quote olarak vesaire. Yani nasıl kullanacağım ben? Slide yapacaksam slide yapıyorum. Çok böyle ufkumu açan bir bilgi oldu mesela. Hemen bunu Hackathon diye bir dosyam var benim. Hackathon. Yeni öğrendiğim görsel şeyleri o PowerPoint'e atıyorum düzenli olarak. Her zaman mesela bir hackathon dosyam vardır. 150 slide'lık, 200 slide'lık falan. 2-3 haftada bir yenilerim bu dosyayı. Yeni öğrendiğim şeyleri, hoşuma giden şeyleri orada biriktiriyorum. Heybeye atmak gibi yani. Hani bu bana işime yarayabilir. Bak bu ilginç bir şey. Bu çok enteresan dediğin bütün görselleri bir yerde toplayacaksın. Ben bunları PowerPoint'e döküyorum. Neden? Bu PowerPoint'ler gelecekte vereceğim derslerin de temelini oluşturacak yani. En ilginçlerini toparlayıp bir dersi çevireceğim. Sen elinde mesela böyle bir hackathon'da 500 slide varsa buradan 2 tane ders çıkabilir yani. Hani bir sürü şey çıkabilir, tema çıkabilir yani. İçinden alırsın ya da bir ders çıkabilir yani. İçinden alırsın alacaklarını, temalarla örgütlersin bunları, birbirine bağlarsın temaları. Al sana bir ders çıkar. Hem sen öğrenmiş olursun. En çok seni heyecanlandıran kısımlara derse atarsın. Bu işler böyle olur yani. Sürekli öğrenmeye devam edersin böyle. Şimdi dolayısıyla her gün bir kitap, 30 günde 30 kitap okunabilir arkadaşlar. Yani bu saldırarak okuma, mesela şu yanılgı, kitabı baştan sona her şeyiyle hazmetmem lazım. Hayır, böyle bir şey yok. Her başladığım kitabı bitirmem lazım. Hayır, böyle bir şey de yok. Hayat çok kısa bunun için. Her başladığın kitabı bitirmek zorunda değilsin. Ne kadar işine yarıyor? Gerçekten kullanabileceğim buradan ne var? So what? Akıllıca düşünüp stratejik ben buradan ne alacağım? Ona yoğunlaşmak gerek. Bir soru sor, o cevabını bulmaya çalış kitap. Bu çok daha hızlı yani. Dolayısıyla böyle kitabı çok hoşuna giderse tamam baştan sona da okursun yani. Hani o 30 günün dışında mesela bazı kitaplar o kadar hoşuma gitti ki ben bunlara birden fazla gün ayırmak istiyorum dedim. İşaretledim. Bunlara geri döneceğim dedim. Bitiremedim mesela bazılarını. Olabilir, olabilir yani. Ama en azından o kitapla ilgili ciddi bir fikrim oluştu yani. O 30 günlük sürede. Bir de bu ne sağladı? 30 günde 30 kitabı üzerinden geçmek böyle bambaşka bir ufuk sağladı bize yani. Neden? Yani 30 günde 30 kitap okunabilir mi? Kafandaki duvarları yıkıyorsun. Yerle bir ediyorsun. Okunur kardeşim. Yani her şey mümkün yani. Şimdi dolayısıyla böyle 30 günde hakikaten 30 kitabı baştan sona bitmese bile çoğunu okudum diyebilirim. Yani. Aynı şekilde Sertaç da eşim de okudu.
Ve bir sürü arkadaş da bize katıldı yani. İnanılmaz hayatımızı zenginleştirdi. Ve ne kadar yoğun olursam olayım, bazı günler saat gece olmuş 12, tamam mı? Yatmam, uyumam lazım ama o günün kitabını okumamışım. Alıyorum yatağa, kitabı getiriyorum, zorla bakıyorum yapmış olmak için yani sırf. Hani zinciri kırmamak için. Hızlıca okuyabildiğim kadar okuyorum. Yani hiç okumamaktansa bir yarım saat bile olsa üzerinde durup bir şeyler defterime karalayıp okudum demek istiyorum. Hani zinciri kırmamak gerekiyor. Bir şey yapmaya karar verdiysen bitireceksin. Şimdi Warren Buffett'ye soruyorlar, sen nasıl bu kadar zengin oldun? Yani nasıl bu kadar hani iyi yatırım yapabiliyorsun? Diyor ki bak masama diyor. Masasında okuduğu bir sürü kitaplar, raporlar, şirketlere dair raporlar, böyle yığılı masa yani. Her gün diyor bunun gibi en az 500 sayfa okursan diyor her gün ve bunu bir hayatını vazgeçilmez prensibi yaparsan eğer, bilgi dediğin böyle bir şey diyor, gelişir yani. Her gün sen 500 sayfa oku, beynin inanılmaz hızlı yol kat ediyor. Süper processor gibi, yapay zeka robotu gibi sen takır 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 beynini, ufkunu inanılmaz açıyorsun. Şimdi ve o kadar çok şey öğreniyorsun ki zaten ekstra şeyleri öğrenmen de kolaylaşıyor bir yerden sonra.